Arkadaşlar bir bebiş uyanmış. Bakın bebişin yüzünde mantar oldu. Oo, ama geçecek, biz ona tedavilerini falan. Hepinize günaydın. Kanalımıza mı? <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Şimdi bugün pazartesi sabahı ve biz okula gideceğiz. Hazırlanacağım falan ve saat şu an 6:54. Yani ilk defa bu kadar geç kalktım. <laughs> Bir de ek olarak size sabah rutini çekeceğim. Öyle yani arkadaşlar. İsterseniz bir an önce hazırlanmaya başlayalım. Çok uykum var ama kalkıp hazırlanmak zorundayım. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi saçlarımı düzleştirmek için saç düzleştiricisini takacağım. Daha sonra giyineceğiz. İsterseniz hemen let's go. Ve şu an gerçekten yüzüm gözüm şiş sabah sabah. Ağlayacağım. Şimdi ilk önce yüzümü yıkayalım. Kamerada neden bu kadar kötü gözüktüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, dişlerimi fırçalayacağım arkadaşlar. Daha sonra saçlarımı da düzleştireceğim ve giyineceğim. Daha çok işim var, anlıyor musunuz? Ve saatim az. Gerçekten. Annemler 6:30'da kaldırmaya gelmiş. Sonra kalkacağım mı demişler. Ben de kalkacağım demişim. Ve gitmişler, geri yatmışım. Yani böyle olmaz. Öyle çocuk kaldırılmaz. Geleceksin, hadi kalk diyeceksin, ışığı açacaksın, gideceksin. Öyle. Şimdi diş fırçalayalım. Dişlerimi fırçalayacağım. Oldu. Bu arada benim gerçekten tipim değişmiş arkadaşlar. Ben onu fark ettim şu an. Şeyde sabah tipim değişiyor. Tamam, şimdi hemen hız kesmeden saç düzleştirmece. Normalde biliyorsunuz ki ben böyle yavaş yavaş sakin sakin hazırlanırım. Çünkü normalde ben bir saat, hani bir saat oluyor. Ve bir saatten sadece 10 dakika arta kalıyor benim hazırlanacağım zaman. Hele de pazartesi günleri ve şimdi sadece yarım saatim var.
Ve bu çok hem sinir bozucu bir durum hem de nasıl desem sizlere rahatsız edici bir durum. Çünkü kötü bir şey şu an. Tarafım oldu. Şimdi hemen bu tarafımı düzleştireceğim. Bugün şimdi ilk ders din. Sonra ne var bilmiyorum. Ama ilk dersin din olduğunu biliyorum. Ve servise geç kalmamam lazım, anlıyor musunuz? Babam götürse falan neyse hiç sorun değil. Ama servise geç kalmamam lazım. <sighs> Ağlayacağım ya, gerçekten ağlayacağım. Saçı düzleştirmek kısa sürmüyor arkadaşlar, beni anlıyor musun? Bence beni anlayanlar vardır. Çıkar beni anlayanlar. <laughs> Geç kalacağım.
Tuana.
Efendim.
Geç kalıyorsun kızım.
Baba bak şaka yapma.
Evet.
Üf, ya arkadaşlar. İnşallah şaka yapıyordur şu an. İnşallah şaka yapıyordur şu an. Saçımı da şu an böyle yarım bırakıp gidip saate bakıp zaman kaybetmek istemiyorum. Arkası da böyle şu an. Umarım olmuştur. Umarım, umarım. Hadi şimdi let's go giyinmeye. Şimdi herhalde çok da geç kalmıyormuşum. Babam şaka olsun diye demiş herhalde, bilmiyorum. Saçımın da annem düzgün olduğunu söyledi. Şimdi giyineceğiz. Bugün kombinimi söylüyorum sizlere. Altıma tight, üzerime okul şortu, üzerime de sweatshirt. İsterseniz hemen giyiniyorum. Yes, ben geldim. Bunu paketten ben çıkaralı çok olmadığı için bunun daha böyle şeyi var yani, bunun açılmadığı daha tam ama okey yani arkadaşlar. Bugün tepeden tırnağa bir kombin halindeyim. Yani çorabım bile kombinime dahil. O kadar değil. Cidden bu arada yüzüm gözüm şişti benim. Bugün neden böyle bir çoraplarımı da giyeyim. Öyle yani arkadaşlar. Şöyle. Diğerini de giyelim. Dın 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 dın.
Şimdi bir dakika düzelt. Hemen küçük bir düzeltmeler. Bu Converse'den görünür inşallah. Tamam, okey. Şimdi hazırım sayılır. Şu an ben bu tripodu ayarlamayı bilmediğim için zor durumlar yaşıyorum. Yani saçım arkası kabarmış, neyse. Şimdi normalde okula giderken ben sadece <coughs> hep beraber arkadaşlar ekrandan duydum. <laughs> Okula giderken normalde makyaj yapmıyorum ama bazen sadece şeffaf rimel ya da normal rimel sürebiliyorum. Yani sizin için süreceğim. Genelde rimel sürüyorum. Bir de lip balm sürüyorum. O kadar. Çünkü okula gidiyoruz arkadaşlar. Okul ders işlenme yeri. Çok ciddi. <laughs> Çok ciddi bir şekilde onu söylüyorum. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Saçıma birazcık sprey sıkayım. Hem seni bu kadar çok kabarmaması için hem de bu güzel kokuyor. Dün zaten duş aldım ama yani olsun, yine de saçımı sıktım. Lip balmım nerede? Ha, bu arada dün sanırım Eflin lip balmımı kırdı. Yenisini alacağım falan diyordu çünkü. Eflin böyle şeyler yaptığında hep genelde bir şeyleri kırmış oluyor. Ablası olduğum için bilirim. Kendisi şu an yatıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar ayakkabılarımı giyerken görüşürüz. Arkadaşlar bir bebiş uyanmış. Bakın bebişin yüzünde mantar oldu. Oo, ama geçecek, biz ona tedavilerini fazlasıyla uyguluyoruz. Değil mi, geçecek? Uyku mahmuru. Uyku mahmuru bir bebiş. Bakın gözünün üzerinde, yanağında ve burnunda ve çenesinin altında şurasında var. Ama dediğim gibi her şeyini yapıyoruz. Geçecek, iyileşecek benim kızım.
Oh, artık aynı odada yatamıyoruz. Beraber uyuyamıyoruz. Bize de geçer diye ayrı odalarda yatıyoruz ama okuldan gelince falan seviyorum yine. Seveceğim yani. Oh, oh, oh. Bakın bakın bakın. Bakın nasıl gözler gidiyor, gözler gidiyor. <laughs> Böyle işte benim minik bebeğim. Yavrum benim ya bu çocuk. Arkadaşlar kediniz olunca anlarsınız siz de. Nasıl böyle biliyor musunuz? Çocuğunuz gibi oluyor böyle. Ya Lavinia öyle benim şu an çocuğum gibi. Çok seviyorum, anlıyor musunuz? Şimdi maske almaya gittim bu arada. Maske. Evoli. Bunu da cebime koyuyorum. İnşallah çabuk iyileşir. Bakın ne yapıyor. Oh neyse arkadaşlar, Lavinia Hanım'ın rahatını daha fazla bozmayalım. Onu geri götürelim. Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Görüşürüz. Görüşürüz, ben okula gidiyorum. Hadi bay bay yapalım, gel. Gel Lavinia. Bay bay. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi ayakkabılarımı giymeye gidelim. O zaman telimi de taktığıma göre let's go. Haydi gidelim. Arkadaşlar şimdi ayakkabılarımı <laughs> giyeceğim. Lavinia izin verirse. O şu an çantamla meşgul. Bu arada anne ıslak mendil de vermen lazım. Çünkü ayakkabılarımın kenarlarını sileceğim.
Arkadaşlar servis geldiği için Tuana koştura koştura gitti. Servis şu an aşağıda bekliyor, sesini duyduk. Biz Eflin'i uyandıracağız tabii ki de ama Eflin'in daha uyanmasına vakit var. Ondan sonra kaldıralım.